Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir hafta diliyorum. Her ne kadar haftaya geçen haftanın kapanışıyla birlikte son derece olumsuz başlasak da arkadaşlar. Çok kısa bir yayını kontrol edeceğim. Bir problemimiz var mı anlamaya çalışacağım. Tamamdır, bir problemimiz yok. Peki dostlar, şimdi pazartesi günleri her zaman yaptığım gibi haftalık kapanış üzerinden değerlendirmemi yapacağım. Ne yazık ki güzel şeyler söyleyemeyeceğim sizlere arkadaşlar. Son kale bildiğiniz üzere bu retestten sonra açıkçası düzeltmenin derinleşme olasılığının artmaması için, hızlı bir dönüşü mümkün kılabilmesi için her ne kadar temel anlamda böyle bir beklentimiz olmadığını söylesek de teknik anlamda bu yorumları yaptık. Bu alanın, şu yeşil alanın, yani 37.700 ile 36.200 seviyesindeki alanın, ki burayı Fibonacci 0.5 seviyesi destekliyordu. 100 haftalık hareketli ortalama destekliyordu. Akümülasyon alanının, şurada konsolidasyon daha doğru olacak. Konsolidasyon alanının yarattığı paralel destek alanı destekliyordu. Şurada ocaktan gelen trend hattı destekliyordu. Her ne kadar bu trend hattını spekülatif, yani insandan insana değişebilecek bir trend hattı olabileceğini söylesem de, daha az önem versem de diğerleri son derece önemli faktörlerdi. Haftalık kapanış hiçbirini kale almaz bir şekilde net bir biçimde altında geldi bu alanın arkadaşlar. Aynı zamanda bu haftalık hareketli ortalamaları, yani 20 haftalık hareketli ortalama ve 55 haftalık hareketli ortalama biliyorsunuz trendin taşıyıcı unsurlarıydı. Benim en çok önemsediğim trend göstergeleriydi. Burayı yitirdikten sonra satışlar konsolidasyon alanı, yani trend yitirildikten sonra yaptığımız dip seviyesinin altında bir dip yaparak burada bir alçalan dip yapısı da gerçekleşmiş oldu ne yazık ki. Bakayım bir yorumlara.
Tamamdır. Peki yayınla ilgili ikinciye teyit ettim. Bir problemimiz yok. Anladığım kadarıyla sesle ilgili de bir problemimiz yok dostlar. Dolayısıyla buranın altını da bir alçalan dip yapmış gözüküyoruz. Şimdi teknik anlamda burada konuşabileceğimiz destekler ve benim beklentimden bahsedeceğim. Şimdi burada ilk konuşacağımız destek haftalıkta gövde kapanışlarını iğnelerden daha çok önemsediğimi de hep söylüyorum sizlere, biliyorsunuz. Özellikle bu alçalan dipleri ve yükselen dipleri belirlemek anlamında, ama trend hatlarını genelde iğnelerden çizmeye gayret ediyorum. Bu benim stilim açıkçası. Bundan fayda gördüğüm için böyle yapıyorum. Şimdi burada Temmuz 2021'deki diplerdeki gövde seviyesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Neresi orası? 31.700 seviyesi. 31.700 seviyesi teknik anlamda ilk karşılaşacağımız, bana göre altımızdaki ilk önemli diyebileceğimiz destek. Tabii ki bunun altında hafta içinde sürekli ihlaller olabilir ama en azından bu haftalık kapanışın ve önümüzdeki haftalık kapanışların bunun üstünde olabilmesi en azından Temmuz'un altına bir alçalan dip yapmamız anlamına gelir. Bu teknik anlamda söylemem gereken mükellef olduğum şeyler. Ama açıkçası arkadaşlar ben hatırlayacağınız üzere burayı yitirdiğimizde haftalık kapanış da bunun altında geldiğinde küresel piyasalardaki Nasdaq'ı burada baz alıyoruz. Nasdaq'ta da çok sürpriz bir şey olmadıkça 20 binli seviyeleri konuşacağımızı sizlere söylemiştim. Açıkçası hala aynı yerdeyim. 20 binli seviyeler ile 20 bini birbirinden karıştırmamak lazım. Yani benim burada 20 binli seviyelerden kastım arkadaşlar Fibonacci Golden Pocket. Çünkü genelde bu tip düzeltmelerde benim en çok önemsediğim alan, eğer bir kuvvetli tekrardan bir geri dönüşten bahsedeceksek Golden Pocket çok kritik oluyor. Golden Pocket dediğim yer neresi? 0.618 ile 0.65 Fibonacci seviyesi. Nereden alıyorum burayı? Arkadaşlar buranın başlangıcını Mart'taki dip alıyorum. Bitişini de şurada Kasım'daki en yüksek tepe noktası alıyorum. Burası gerçekten bu trend bir şekilde yoluna devam edecekse dostlar bir şekilde tutunmamız gereken seviye olacak. Burası da 28.700 ile 26.600 seviyelerine denk geliyor arkadaşlar. Birazdan birkaç tane daha detaydan sizlere bahsetmek istiyorum. Hepsi oluştuğunda da nasıl bir strateji izleyeceğimi de sizlere aktarmaya çalışıyorum. Açıkçası bu yitmenin bizi arkadaşlar 30.000 seviyesi de 31.700 teknik anlamda konuşacağım destek. 30.000 psikolojik bir destek. Bunu unutmamak lazım. Açıkçası benim beklentim 30.000 ile 26.000 seviyelerinden önce kuvvetli bir dönüş beklemediğim yönünde. Benim beklentim bu yönde. 30.000 ile 26.000 seviyelerine kadar düzeltmenin devam etme olasılığını sürpriz bir şey olmadıkça, fundamental anlamda, temel anlamda sürpriz bir şey olmadıkça bu yitirmeden sonra beklentimi bu şekilde özetleyebilirim. Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar 20 haftalık hareketli ortalamayı yitirdik. Risk yönetimini hatırlattık Kasım ayında. 55 haftalık hareketli ortalamayı yitirdikten sonra da artık trendin net bir şekilde bozulduğunu söyledik. Bu trend bozulumundan sonra bu hareketli ortalamaların üstüne çıkmanın çok kritik olduğunu, eğer bu hareketli ortalamaları dener, oradan reddedilirse ki özellikle Mart ayında bu olasılığın artık ağır basmaya başladığını da ifade etmiştik. Böyle bir şey olması durumunda tekrardan önceden trendi taşıyıcı olan faktörlerin denenmesi durumunda, retest olması durumunda fiyatın genelde teknik anlamda önceki dip seviyelerin altına inme eğiliminde olduğunu söylemiştik. İlla iner diye bir iddiayı buraya bakarak söylemenin mümkün olmadığını ama genelde eğilimin bu olduğunu söylemiştik. Nitekim burada teknik beklentilerle de uygun bir hareketin en azından bu vakte kadar geldiğini görüyoruz. Nitekim bunun altına hali hazırda inmiş, altında bir alçalan dip yapmış durumdayız arkadaşlar. Dediğim gibi beklentim 30.000 ile 26.000 seviyeleri olacak önümüzdeki günlerde, haftalarda arkadaşlar. Yani bu beklentinin karşılığı ne? Bu seviyelere gelmeden kuvvetli bir toparlanma beklemiyorum ama dünyada şu anda küresel piyasalarla son derece paralel hareket ettiğimizi, pozitif korele hareket ettiğimizi unutmamak lazım. Nasdaq'ın taşıyıcılığında özellikle asıl motivasyon noktamızın fiyatta Nasdaq taşıyıcılığı olduğunu unutmamak lazım. Nasdaq'ı ve küresel piyasaları etkileyebilecek pozitif bir gelişmeyle birlikte bu öngörülerinde elbette rafa kalkma olasılığı var. Ama şu anki durumumuzda, şu anki dinamiklerle baktığımda sürpriz faktörünü kenara koysam da şu anki halimize baktığımda 30 bin ile 26 bin seviyelerine kadar bir düzeltmenin devam etme olasılığını, yani tepki almadan evvel ilk adam akıllı tepkinin bu seviyelerden gelme olasılığı bana daha muhtemel geliyor açık söylemek gerekirse. Şimdi günlük tabloya baktığımızda arkadaşlar şurada yılbaşında yaptığımız bir dip seviyemiz vardı. 35.000 seviyesi orada kritikti. Şurada yükselen trendi yitirdikten sonra 35.000'i izleyeceğimizi söylemiştik. 35.000'in altında bir günlük kapanış gelmesi durumunda da günlükte açıkçası 29.500'e kadar adam akıllı bir günlük tablolarda bir destek olmadığını da ifade etmiştik. 29.500-30.000 seviyesi burada da izleyeceğim destek alanı olacak arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda bunun altında bir günlük kapanış geldi. Tekrardan 35.000'in üstüne kısa vadede atmadan önce izleyeceğim alan burası olacak. Bu alanın şöyle bir önemi var arkadaşlar. Başlıkta da aktardığım üzere, hafta sonu size Twitter'da da bahsettiğim üzere 24 Nisan tarihi itibariyle 19 Nisan tarihi itibariyle Deribit borsasında Ocak başından beri neredeyse gelen bir kademe vardı. 34.000 ile 28.000 seviyelerine denk geliyordu. Burada emirler vardı, blok emirler. Orası 19 Nisan itibariyle bu emirler kalkmıştı. Bu emirlerin kalkmasının da genelde bundan önceki tecrübemize baktığımızda kademeleri boşaltacağından düzeltmeleri derinleştirdiğini söylemiştik. Dün itibariyle bu kademeler geldi. Hatta ve hatta daha da genişleyerek geldi. Ne demek bu? Önceden 28.000 olan dip seviyesi şu anda 25.500'lere kadar geldi. Yani burada şu anda şu alanda kalkmış emirler tekrardan geldi. Yani ne demek? Balinalar 34.000 ile 25.500 aralığında tekrardan kademeli emirler verdiler demek. Bu kademeler tekrardan kalkabilir mi? Elbette kalkabilir ama an itibariyle buralarda alım emirlerinin olduğunu görüyoruz. O da bu alanların kuvvetli durabilme eğiliminde olacağını bize söylüyor. Neresi burası? Tablomuzda şurası arkadaşlar, bakın. Yani hemen hemen şu an Deribit borsasında şuralar. Şurası. Şurada parçalı parçalı emirler var. Yani buradan balinaların alma eğiliminde olduğunu görüyoruz. Nitekim şu anda alanlarda var. Bitfinex'te spot tarafına baktığımızda balinaların orada da 32 bine kadar tekrardan kademeye döndüklerini görüyoruz ki 24 Nisan'da burada da o neredeyse işte Şubat sonundan beri gelen kademeler kalkmıştı. 3-4 gün önce geldi burası. Bu Bitfinex'te de spot tarafında büyük oyuncuların işlem yaptığı bildiğimiz bir gerçek. Tekrardan bu kademeler geldi. Burada da 32 bin seviyesine kadar bir kademe olduğunu, şu anda güncelliğini koruduğunu görüyoruz. Yani Bitfinex balinaları, spot alımı yapan balinaların 32 binlere kadar bir düşüş eğilimi öngördüklerini ve burada alma niyetinde olduklarını bizlere söylüyor. Deribit'teki vadeli tarafındaki büyük oyuncuların ise 25.500'lere kadar bir düşme eğilimi olabileceğine dair öngörülerinin olduğunu görüyoruz. Bu birinci yorum. İkincisi de bu seviyelere kadar neredeyse her yerden alma eğiliminde olduklarını görüyoruz. Şu an için durum bu. Tabii ki bu tamamen arkadaşlar tahtalardaki aktivasyonu gösteriyor. Bu tahtalardan bu emirler tekrardan kaldırılabilir. Bunu da unutmamak gerekir. O yüzden her gün bunun üzerinden konuşmaya gayret edeceğim. Değişiklikler olursa sizlerle paylaşacağım. Ama bu alanda 34.000 ile 25.000 seviyelerinde balinaların şu anda alım emirlerinin olduğu bildiğimiz bir gerçek. Şimdi gelelim arkadaşlar balinaların opsiyon tarafındaki davranış biçimlerine. Opsiyon tarafında özellikle 5 Mayıs'tan 7 Mayıs'a kadar 7 Mayıs gece saatlerine kadar short pozisyondaydılar. 7 Mayıs geceden itibaren biraz daha long eğiliminde olduklarını görüyoruz. Her ne kadar şu son saatlerde biraz daha yataya geçseler de biraz daha long tarafının ağır bastığını görüyoruz balinalarda Skew Index'e bakınca. Perakende yatırımcıya baktığımızda da tekrardan long tarafına geçtiğini, short tarafında çok ufak bir miktar kaldığımızı görüyoruz. Yani bunlar bize aslında hem büyük oyuncularda hem de küçük perakende oyuncularda şu anda piyasada çok ciddi bir kaygı olmadığını halen daha gösteriyor. KMFG yani Kerem'in tekrardan yeni metriklere göre düzenlediği, güncellediği korku ve açgözlülük endeksinde ise arkadaşlar şu anda 28 seviyelerindeyiz. Burada 20'nin altı ekstrem korku anlamına geliyor. Şu anda da ama korku alanındayız. Ekstrem korku olmadığını zaten bu vadelilerdeki davranış biçimlerinden de görüyoruz. Aynı zamanda KMFG'nin 14 günlük ortalamasına da baktığımızda evet korku alanındayız şu anda ama ne Nisan ayındaki korkuya benzer bir korkudayız, ne Mart ayındaki korkuya benzer bir korkudayız, ne yılbaşındaki korkuya benzer. Hele hele şu en son dip yapıp da toparlanıp yeni zirveye gittiğimiz Temmuz 2021 seviyesindeki korkulardan çok uzak seviyelerdeyiz. Şuralardayız arkadaşlar. Açıkçası bu korkunun KMFG'de biraz daha aşağıya gelme eğiliminde olduğunu görüyoruz toparlanmadan önce. Klasik korku ve açgözlülük endeksine baktığımızda ekstrem korku seviyelerindeyiz. Buna göre zaten bulunduğumuz alan bundan önce mesela özellikle Temmuz 2021'de bu seviyelere gelmiştik. Bir müddet burada kalıp daha sonradan yukarı yönlü fiyatla birlikte yükseldiğini görmüştük. Bunları neden anlatıyorum? Şimdi on-chain tarafında da anlıyorum, onu anlatacağım. Ondan sonra da bitireceğim. Şimdi on-chain tarafında balina rasyosuna baktığımızda tekrardan bir yükseliş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Yani borsalardaki balinaların tekrardan aktif olduğunu ve bunu genelde bu balinaların borsalarda aktif olduktan sonra fiyatın baskılanmasıyla devam ettiği bildiğimiz bir gerçek. Hele hele 0.6'nın üstüne çıktığında bu risk artıyor. Şu anda 0.65 seviyelerine kadar gelmiş durumdayız. Dolayısıyla riskli alanlardayız. Bakın beyaz olan fiyat arkadaşlar ne zaman bu seviyelere gelsek, bakın şurada gelmişiz, düşüş devam etmiş. Mesela öncekinden örnek vereyim. Şurada düzeltme gelmiş, burada düzeltme gelmiş, şurada mesela düzeltme gelmiş. Yani bu seviyeler 0.6 seviyesi burada gerçekten kritik. Bu da bize on-chain tarafına da balinalarında biraz daha korku tarafında olduklarını gösteriyor. Korku ve açgözlülük endekslerinin gösterdiği şekilde.
Şu anda fiyatın aynı zamanda şurada fiyatla alakalı bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunu da stratejim çerçevesinde söyleyeceğim. Şu anda opsiyon borsalarında da Max Pain'in 40.000 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar yani iki tane burada alım stratejim olacak. Bunlardan önce birinciden bahsedeyim. Dediğim gibi şu andaki negatif durumu tamamen değiştirebilecek olumlu sürpriz, kimsenin beklemediği bir gelişme oldu. Sürpriz faktörü her zaman vardır. Böyle bir şey oldu. Piyasa şu anda bulunduğu yerden tak diye yukarıya döndü diyelim. Böyle bir şey olması durumunda işte haberleri değerlendirdik, tamam dedik. Ya bu gerçekten piyasalara olumlu yansıyabilecek bir şey dedik falan. Her şey bir anda olumluya döndü sürpriz faktörüyle birlikte. O zaman birinci stratejim EMA'ların üstüne çıkmaya bakacağım. An itibariyle böyle bir sürpriz faktörünün bugün yarın olması durumunda Max Pain de 40.000 seviyesinde olduğu için arkadaşlar bir 40.000 seviyesinin üstüne çıkmamız durumunda eğer gerçekten haberler de bu olumluluğu teyit ediyorsa, gerçekten olumlu bakmaya başlıyorsak sürpriz faktörüyle 40.000'in üstünde alım yapmaya başlayacağım. Bu çok iyi senaryo. Tabii ki sürpriz faktörüne bağlı çok iyi senaryo. İçinde bulunduğumuz şartları değerlendirip realist senaryodan bahsedecek olursak bunu haftalıkta anlatmak istiyorum. Dediğim gibi beklentim zaten fiyatın 30.000 ile 26.000 aralığından bir yerlerden tepki alması yönünde ve açıkçası bu beklentim çerçevesinde arkadaşlar ben 30.000 ile 26.000 seviyelerinden 26.000'e yakın seviyelerden daha çok olmakla birlikte gelebilmesi durumunda açıkçası parçalı alımlar yapmaya başlayacağım. 30.000 ile 26.000 seviyelerinde alım yapacağım arkadaşlar ve şu anda hemen hemen %73 nakitteyim. Burada açıkçası %73, %75 mala girmiş olacağım. Ağırlığı Bitcoin olmakla birlikte arkadaşlar. Fiyatın buralara gelmesi durumunda. O vakte kadar bekliyorum. Ya sürpriz faktörüne bağlı olumlu bir şey olacak, 40.000'in üstünde gireceğim. Ya da daha gerçekçi olan, şu anki şartlara daha uygun olan bu düzeltme buralara kadar gelecek. Tepki almasını beklediğim alana 30.000 ile 26.000 aralığına gelecek. Buradan alım yapacağım ama yine %25 nakdimi tutacağım ki sürpriz, daha da sürpriz düzeltmelerin gelmesi durumunda 20 binlere belki daha aşağı seviyelere bir düzeltme gelmesi durumunda oralardan da maliyetlerimi düşürmeye çalışacağım. Şu anki stratejim bu arkadaşlar. Bu stratejim dahilinde de an itibariyle beklemeye devam ediyorum. Bugün konuşmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur bu yayın sizler için.
Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Yarın tekrardan bakalım piyasa bizlere neler söyleyecek. Bugün ABD piyasalarının açılmasıyla beraber biraz daha Nasdaq'taki durumu daha reel bir şekilde görmeye de başlayacağız. Onu da söyleyeyim. Onu da yarın daha net bir şekilde sizlerle paylaşabilirim diye düşünüyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, hayırlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.